Bir yönetmenle bir şair arasında hiçbir fark yok. Ya bir şair bir şiiri neden yazıyorsa bir yönetmen de bir filmi bence ondan yapar. Film yapmak çok kolaydır ama iyi film yapmak zor. İyi film nedir? Bunu da şimdi benim kişisel zevklerim belirlemez. Bunu bir anlamıyla tarih belirler. Dışarıdan bakanlar belirler.
Hoş geldiniz Mehmet Hocam. Benim size sorum, filmleriniz hem uzun metraj hem kısa metraj hem deneysel hem reklam. Neredeyse sektörün bütün alanlarında çalışmalar yapmışsınız. Senaryo açısından kısa film senaryosuyla uzun film senaryosunu karşılaştırdığınızda nerelerde yolları ayrılır?
Merhaba, hoş geldiniz. Sinemada evrensellikle ilgili bir soru sormak istiyorum. Yerel değerlerle dünya seyircisini hedefleyen bir film ortaya çıkarılabilir mi? Yoksa illaki global, daha böyle Amerikan bir hikaye mi illaki kurgulamak gerekir dünya seyircisini hedeflemek için?
Tarkovski'nin bana göre en kötü filmi İtalya'da çektiği filmdir. Abbas Kiarostami'nin en kötü filmi de Paris'te çektiği filmdir. Her ağaç kendi toprağında daha mümbit olur. Gerçekten iki bin metrelik bir dağdaki çam ormanında iki bin metredeki bir çam ağacını alıyorlar. Aynı orman, aynı kalitede çam, çam yani neyse o cinsi çamın bin metredeki arkadaşın yanına dikiyorlar. Arkadaşlar yaşamıyor. Aynı sağındaki aynı ağaç, solundaki aynı ağaç ama o bin metredeki o basınç farkı benim dediğim kültürel fark. Aldığın nefes, aldığın hava. Tabii ki yerel değerlerini yapacaksın. Zaten yerel olan her şey zaten evrensel olabilir.
Ben de hocama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir sohbet oldu. Hocam maşallah çok donanımlı olduğu için tabii her soruya ayrı ayrı cevaplar verdi.
Öncelikle vakit ayırdığı için çok teşekkür ediyorum Mehmet Hocama. Her sorunun cevabı aslında yeni bakış açıları kazandırdı hepimize.
Arkadaşların çoğunun gerçekten yani konuya ilgilerinin olduğunu, konuyu gerçekten istediklerinin farkındayım. Bu his bana geçti.
Teşekkür ederiz hocam. İyi akşamlar diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Herkese de e, görüşmek üzere arkadaşlar. Öpüyoruz hepinizi.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
İyi akşamlar.
Sağ olun arkadaşlar. Hoşça kalın.